Gelin hep beraber buradan samimiyetle çağrıda bulunuyorum. Bu kampanya esnasında halkımızı rahatsız edecek her türlü fiil ve davranıştan uzak duralım. Mesela eğer kabul ederlerse buradan çağrıda bulunuyorum. yedi Haziran öncesi zaten ülkenin her yerini bayraklarla donattık. AK Parti bunu en iyi şekilde yapan partidir. Ama eğer bütün partiler kabul ederse çevre kirliliğini ve gürültü kirliliğini engellemek için kampanyaların mümkün olan en az masraf ve mümkün olan en az çevre kirliliği yapılması için bir centilmenlik anlaşması yapalım. Yasanın öngördüğü seçim ofislerinin dışında bayraklama yapmayıp çevre kirliliğini engelleme, engelleyelim. Gürültü kirliliğine karşı ortak tavır sergileyelim. Eğer bu çağrımıza diğer partiler de olumlu cevap verirse, sükunet içinde bir Kasım seçimlerine hep beraber halkımıza saygı duyarak gideriz. Ve nihayet bütün siyasi parti liderlerine çağrımız şudur. bir Kasım'da millet ne derse, milli irade ne derse ona evet diyelim. Milli iradeyi tartışmayalım. Milli iradenin dediğinin gereğini yapalım. Hep beraber inşallah bir Kasım'da zaten AK Parti'nin tek başına iktidarı görünüyor. Bu görünen gele- geleceğe hep birlikte yürüyelim.